sekiz sıra boyunca kırk iki sık iğneyi düz bir şekilde ördük. Şimdi on dördüncü sıramıza geçiyoruz. on dördüncü sıramızda beş sık iğne, bir adet azaltma yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir adet azaltma yaparak sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. on dördüncü sıramızı da beş sık iğne, bir adet azaltma yaparak tamamladık. on beşinci sıramızda dört sık iğne, bir adet azaltma yapacağız. iki, üç, dört sık iğne, bir adet azaltma yaparak sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. üç, dört sık iğne, bir adet azaltma yaparak on beşinci sıramızı da tamamladık. on altıncı sıramızda üç sık iğne, bir azaltma yapacağız. bir, iki, üç sık iğne, bir adet azaltma. Bu işlemi yine sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. bir, iki, üç sık iğne, bir adet azaltma yapıyoruz. üç sık iğne, bir adet azaltma yaparak bu sıramızı da tamamladık. Bu sırada oyuncağın içine elyafla dolduralım. Daha sonrasında zor oluyor. on yedinci sıramızda iki sık iğne, bir adet azaltma yapacağız. iki sık iğne, bir azaltma. iki sık iğne, bir adet azaltma yaparak sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz.
iki sık iğne bir adet azaltma yaparak on yedinci sıramızı da tamamladık. on sekiz ve on dokuzuncu sıralarımızda arttırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğneyi iki sıra boyunca düz bir şekilde örüyoruz. İki sıra boyunca on sekiz sık iğneyi arttırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi üçüncü rengimize geçiyoruz. Üçüncü renk tonu olarak ben bunu kullandım. Yine tığımın üstünde bırakıyorum. Mor ipime geçtim. Şöyle ilmeklerin arasından geçiriyorum. Pembe ipimi sıkılaştırdım. Mor ipimi tuttum. Şimdi mor ipimizle ilk sırada yine arttırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğneyi düz bir şekilde öreceğiz. Bu sıramızda arttırma eksiltme yapmadan tamamladık. Şimdi ikinci sırada iki sık iğne bir adet arttırma yapacağız. bir, iki sık iğne, bir adet arttırma. bir, iki sık iğne, bir arttırma. İkinci sıramızı da iki sık iğne bir adet arttırma yaparak tamamladık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda üç sık iğne bir arttırma şeklinde sıramızın sonuna kadar bu işlemi tekrarlayarak üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızı da üç sık iğne bir adet arttırma yaparak tamamladık. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda dört sık iğne bir adet arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar dört sık iğne bir arttırma şeklinde sıramızı tamamlayacağız.
iki, üç, dört sık iğne, bir adet arttırma. Dördüncü sıramızı da dört sık iğne bir adet arttırma yaparak tamamlıyoruz. Beşinci sıramızdan on birinci sıramıza kadar yedi sıra boyunca arttırma ve eksiltme yapmadan otuz altı sık iğneyi yedi sıra boyunca düz bir şekilde örüyoruz. Hiçbir şekilde yedi sıra boyunca arttırma, eksiltme yapmadan otuz altı sık iğneyi düz bir şekilde örüyoruz. yedi sıra düz ördük. Şimdi on ikinci sıramıza geçiyoruz. on ikinci sıramızda dört sık iğne bir adet azaltma yapacağız. iki, üç, dört sık iğne, bir adet azaltma. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir adet azaltma yaparak sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. dört sık iğne bir adet azaltma yaparak on ikinci sıramızı da tamamladık. on üçüncü sıramızda üç sık iğne bir azaltma yapacağız. bir, iki, üç sık iğne, bir adet azaltma yapıyorum. bir, iki, üç sık iğne, bir adet azaltma. Bu işlemi yine sıra sonuna kadar üç sık iğne bir azaltma yaparak tekrarlıyoruz. üç sık iğne bir adet azaltma yaparak bu sıramızı da tamamladık. on dördüncü sıramızda iki sık iğne bir adet azaltma yapacağız. bir, iki sık iğne, bir adet azaltma.
on dördüncü sıramızı da iki sık iğne bir adet azaltma yaparak tamamladık. Şimdi iki sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğneyi iki sıra boyunca tekrarlıyoruz. iki sıra boyunca on sekiz sık iğne yapacağız. iki sıra boyunca on sekiz sık iğnemizi ördük. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Diğer renge geçişimizi yapıp son rengimizle kelebeğimizin vücudunu tamamlayacağız. Yine yeni renge geçince ilk sıramızı arttırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğne olarak düz bir şekilde örüyoruz. on sekiz sık iğnemizi ördük. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıramızda iki tane sık iğne, bir adet arttırma yapacağız. iki sık iğne, bir adet arttırma. İkinci sıramızı iki sık iğne, bir adet arttırma yaparak tamamladık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda üç tane sık iğne, bir adet arttırma yapacağız. üç sık iğne, bir adet arttırma. üç sık iğne, bir adet arttırma yaparak üçüncü sıramızı da tamamladık. Dördüncü sıramızdan itibaren dokuzuncu sıraya kadar altı sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan otuz sık iğneyi düz bir şekilde örüyoruz. altı sıra boyunca otuz sık iğneyi düz olarak öreceğiz. dokuzuncu sıramızı da tamamladık. onuncu sıramıza geçiyoruz. onuncu sıramızda üç sık iğne, bir adet azaltma yapacağız.
iki, üç tane sık iğne, bir adet azaltma. bir, iki, üç sık iğne, bir adet azaltma. Bu sıramızı da üç sık iğne, bir adet azaltma yaparak tamamlıyoruz. onuncu sıramızı da üç adet sık iğne, bir adet azaltma işlemi uygulayarak tamamladık. Bir sonraki sıramızda iki sık iğne, bir adet azaltma yapıyoruz. on birinci sıramızda da iki sık iğne, bir adet azaltma yaparak tamamladık. on ikinci sıramızda bir sık iğne, bir azaltma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir adet azaltma. Bir sık iğne, bir adet azaltma. Bir sık iğne, bir adet azaltma yaparak on ikinci sıramızı da tamamladık. on üçüncü sıramızda da altı tane azaltma yapacağız. bir, iki, üç, altı azaltmamızı yaptık. Şimdi son kalan ilmeklerimizi de iğneyle toplayıp kelebeğimizin gövde kısmını bitireceğiz. Kelebeğimizin gövde kısmını tamamladık. Şimdi iki kanat yapacağız. İki antenini ve göz işlemesi, ağız işlemesi ve şu beneklerini yapmayı göreceğiz.